Kim arasa iyi?
Vallahi o esnada kim arasa iyi değil Saldıray abi. Malum sevişme ortamı.
Bu bizim Bahattin aradı.
Bahattin mi? Bizim kapıcı Bahattin.
Ha. Dedi ki Saldıray abi dedi, durum bu merkezde. Züleyha evleniyor dedi.
Ee?
E'si ben de apar topar zıpladım geldim. Allah seni inandırsın o arkadaşı ekiz yatağın üstünde öyle bıraktım geldim. Ben durup dururken yapılan bütün sevişmelere karşıyım. Daha geçen gün bir arkadaşla bunun münakaşasını yaptık.
Nasıl münakaşa yani?
Büroda oturuyorum, bir bayan arkadaş geldi. Daha gelmesiyle hadi dedi, çok acil işim var, bir yere yetişeceğim, çabucak sevişelim de ben gideyim dedi.
Ee?
E'si ben de demin senin dediğin gibi durup dururken olur mu güzelim dedim. Baktım ikna olmuyor, nalet olsun dedim, öyle yalandan bir seviştik gitti. Geçen senin gibi bir arkadaşına burada sevişiyoruz. Dedi ki Saldıray dedi, bu dudak dedi bir şarkıcı için çok mu önemlidir dedi. Ben ses etmedim. Neyse sevişmemiz bitti, giyindik.
E, ne yani? Soyunmuş muydunuz?
Canım yerine göre elbiseyle de sevişin, ben ona karşı. Alo, ben Saldıray Durgun, sen kimsin? Abisi mi? Yok, o dediğin şekil biriyle sevişmedik kardeşim.
Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim.
Kim? Duygu mu? Nasıl bir şeydi bu? Hani şöyle kalçaları... Pardon, senin bacındı değil mi bu?
Nerede o?
Kim?
Züleyha nerede?
Ne bileyim ben, nicedir görmüyorum kendini.
Sana son kez soruyorum Saldıray. Nerede o?
Vallahi bilmiyorum ya. Eğer yalanım varsa bir daha sevişmek nasip olmasın. Necdet bak büyük yemin verdim.
E, ne oldu hemşire kardeş?
Bu adamı şikayet edeceğim. Çek şuradan be terbiyesiz.
Ne asabi bir insan ya. Sevişmek istemiyorum kardeşim, zorla değil mi Allah Allah. Hamileyim mi diyor? Sen de mi hamilesin? Ya ikiniz birden nasıl olur Ferman Şah?
İkisi birden mi? Çüş artık yani.
Bir yanlışın var Ferman Şah. Ben ikinizden birine bir tedbir uyguladım da ama hanginiz hatırlamıyorum. Geçmiş gün. Bir dakika bir dakika şöyle yapalım o zaman. Sen aldır, bacın da bir aileye versin. Koruyucu aile. Nasıl?
Bravo Züleyha, ağla ağla. Ben şu kadarını söyleyeyim. Yani ben Züleyha Hanım'ın kadın olduğuna bizzat şahidim. Kendiyle hiç sevişmediysek üç dört defa sevişmişliğimiz var. Yani ekiz yatağımız buna şahittir.
Tamam Saldıray abi. Şey yapma.
Hem kim biliyor da uyduruyor? Var mı böyle biri, kendiyle sevişmiş biri var mı? Varsa çıksın desin ki kardeşim ben kendiyle seviştim.
Tamam da niye ağlıyorsun abi, ağlama ya.
Öyle deme Züleyha, insanın asapları bozuluyor ya. Sinirimden üç gündür sevişemiyorum. Ya arkadaş sen benim cinsel hayatımdan oynamaya ne hakkın var ya? Saldıray müjdemi isterim diye.
Ee?
Ben de ne müjdesi müjde dedim. Kızın adı da tesadüfen Müjde.
Allah Allah.
Ne ettiysem söylemiyor olayı. Bak o kadar oturduk, akabinde seviştik, yemek yedik, beraber duşa girdik, arkasından tekrar seviştik, hala söylemiyor.
Hay Allah, bir an önce söylese keşke değil mi? Öleceksiniz yani. O kadar şeye can mı dayanır?
Yok canım, evvel Allah'ın izniyle kurban olduğum Mevlam şimdiye kadar hiç mahcup etmedi bizi.
Ulan Pola, bu son cümleyi hatırlat da bir ara besteleyeyim.
Çok uzun.
Bu kadar moralini bozma Züleyha. Yarınlara umuduna bakmasını bileceksin. Yoksa olmaz. Ben seni en kısa zamanda saatine kavuşacağına inanıyorum. Hiç merak etme Züleyha. Kırlarda neşe içinde sevişeceğin günler yakındır.
Ee, yani e, ne cevap verdiniz sonuçta?
Neye?
E, bu dudakla ilgili soruya.
Dur bir dakika dur. Bir daha bir soru de bakayım.
<laughs> Soru.
Sana bir şey diyeyim mi? Çok iyisin. Alt dudağından belli nefis bir sesin var. Alaturk okuyorsun değil mi?
Ben sana demedim mi tek başına gidersen blok beş kuruş vermez diye?
Ne bileyim ben ya.
Bilmiyorum bana ne.
Hadi kızım nerede kaldın ya? Sinirlerim çok bozuk. Çıplak gel hadi. Yani çabuk gel hadi. Alo, Sevda Gül. Ha benim. Yok yok iyiyim. Bir kemik çatlamış o kadar. Sol kolumda canım, mühim değil. Sevişirken daha ziyade sağı kullanıyorum biliyorum. Ya Sevda Gül, hani sen kocam gelmez dediydin. Ne yapayım canım ufacık dolabın içinde anca o kadar durabildim. Hoş ver sultanım, hoş geldin. Ne var ne çok?
Kötü be abi. Bugün telefon faturasını yatıracaktım, olmadı.
Bak, bak Züleyha'ma bak sen benim. Öyle yatıracaktım falan diyerekten lafı nereye getirmeye çalışıyorsun sen?
Nasıl?
Hadi hadi bırak şimdi. Daha dakika bir yatmaktan bahsettin. Yani şurada bir ekiz yatak olsa...
Yok be abi.
Züleyha, üzüldün değil mi?
Ha. Üzüldüm tabii Saldıray abi, üzülmez olur muyum?
Boş ver. Ben doktora sordum. İyisin iyisin dedi.
Ha.
Sevişmene mani bir durum yok dedi. Bugün bir motelde arkadaşım biriyle sevişiyoruz. Sevişmenin sonuna doğru benim cep telefonu çaldı.
Ee?
Önce dedim şu sevişmeyi bir bitireyim de öyle açayım dedim. Şimdi karşı tarafa da ayıp olur biliyor musun?
E tabii abi, karşı tarafın da hislerini düşünmek lazım.
Neyse ben bir müddet açmadım. Baktım hala çalıyor. Biz sevişiyoruz o çalıyor, biz sevişiyoruz o çalıyor. Derken derken nalet olsun dedim, kalktım açtım. Ha ya kardeşim sen ne anlayışsız bir adamsın ya. Ben niye iki gün parası vereceğim? Bak biz gece geldik. Bayan arkadaşla odaya yerleştik. Yemek yedik, seviştik. Neyse devrisi gün saat on iki olmadan çıktık. E ben bilsem iki gün parası vereceğim bir daha sevişirdim kardeşim, Allah Allah. Sevişmedik kardeşim. Muhabbet ettik kendiyle sevişmedik. Dokandıysam namerdim. Yok sevişmedim. Ha.
Vah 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 vah, sayıklıyor adam ya.
Çıkar şu üstündekileri de dediğin anlaşılır. Vallahi söylemesi zor ama Züleyha. Bu eyvah Necdet seni kandırmış. Ben araştırdım, o sana gösterdiği kağıt sahte. Bizim çocukları evine yolladım. Karısı evinde öyle oturuyor. Öyle bir boşanmadan filan da haberi yok.
Ne? Sahi mi söylüyorsun Saldıray abi?
Yalanım varsa şuradan şuraya sevişmek nasip olmasın. Yani gitmeyeyim diyor.